Bir zamanlar ormanın derinliklerinde küçük ve sevimli bir fare yaşarmış. Bu farenin adı Minik'miş. Minik, adının aksine kocaman bir kalbe sahipmiş ama bu kalbin bir köşesinde büyük bir eksiklik varmış. Minik hiçbir şeyini paylaşmayı sevmezmiş. Oyuncaklarını, yiyeceklerini, hatta en sevdiği battaniyesini bile kimseyle paylaşmazmış. Minik'in yaşadığı orman diğer hayvanlarla doluymuş. Minik'in en yakın arkadaşları Neşeli Sincap, Uslu Tavşan ve Bilge Kaplumbağa'ymış. Her gün ormanda birlikte oyun oynar, nehir kenarında dinlenir, gökyüzündeki bulutların şekillerini hayal ederlermiş. Ama Minik hep tek başına oynar ve hiçbir şeyini onlarla paylaşmazmış. Bir gün Neşeli Sincap, Minik'in evine gitmiş. Oynayacak bir şey ararken Minik'in rengarenk topunu görmüş. "Minik, topunu alabilir miyim? Birlikte oynamak çok eğlenceli olur," demiş Sincap. Minik hemen topunu saklamış ve "Hayır, bu benim topum, kimseyle paylaşmam," diye cevap vermiş. Sincap biraz üzülerek evden ayrılmış. O sırada uslu tavşan Minik'in barınağına uğramış ve bir köşede saklanan koca bir peynir parçasını görmüş. "Minik, bu peyniri bizimle paylaşır mısın? Hepimiz çok açız," demiş tavşan. Ama Minik peyniri daha da derin bir yere saklayarak "Hayır, bu benim peynim, kimseyle paylaşmam," demiş. Minik'in bu tavrı diğer hayvanları da etkilemiş. Günler geçtikçe arkadaşları Minik'ten uzaklaşmaya başlamışlar. Neşeli Sincap artık oynamak için Minik'e gelmiyormuş, uslu tavşan da başka arkadaşlar bulmuş. Bilge Kaplumbağa ise Minik'e bir ders vermek için sessizce izlemeye karar vermiş. Bir gün ormanda büyük bir fırtına çıkmış. Rüzgar öyle sert esmiş ki Minik'in minik barınağı sallanmaya başlamış. Dışarıdaki yağmur ve rüzgar barınağı yerle bir etmek üzereymiş. Minik korkuyla dışarı fırlamış ama nereye gideceğini bilememiş. Ormanın derinliklerinde yalnız kalmış, üşümüş ve çok korkmuş. Tam o sırada Bilge Kaplumbağa ve Uslu Tavşan Minik'i bulmuşlar. "Minik, bizimle birlikte barınağımıza gel, fırtınadan korunursun," demişler. Minik şaşkınlık içinde onların peşinden gitmiş. Bilge Kaplumbağa'nın güçlü barınağına sığınmışlar. Kaplumbağa, Minik'e sıcak bir çorba ikram etmiş, uslu tavşan da ona yumuşak bir battaniye vermiş. Minik onların ne kadar cömert ve yardımsever olduklarını görmüş. "Beni buraya kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim," demiş Minik. "Ben sizin gibi olamadım. Hep bencil davrandım. Ama şimdi anlıyorum ki paylaşmak gerçek dostluğun anahtarı." Ertesi gün fırtına dindiğinde Minik hemen evine dönmüş ve barınağını onarmaya başlamış.
Neşeli sincap, uslu tavşan ve bilge kaplumbağa ona yardım etmişler. Hep birlikte Minik'in barınağını daha güçlü ve güzel bir hale getirmişler. Minik artık hiçbir şeyini saklamaz olmuş. Oyuncaklarını, yiyeceklerini ve battaniyesini arkadaşlarıyla paylaşır olmuş. Onlarla birlikte vakit geçirmekten büyük mutluluk duymuş. Bir gün ormanda büyük bir kutlama yapmışlar. Minik kutlamaya herkes için özel peynirler hazırlamış ve rengarenk topunu getirmiş. Hep birlikte oyunlar oynamışlar, yemekler yemişler ve ormanın tadını çıkarmışlar. Minik o günden sonra paylaşmanın ve dostluğun gerçek değerini anlamış. Artık yalnızca kendi mutluluğunu değil, arkadaşlarının mutluluğunu da önemser olmuş. Ve böylece Minik ormanın en sevilen ve en cömert hayvanlarından biri haline gelmiş.